Mübarek etsin diyelim hayrınızı ve alkışlarla küçük kardeşimizi sahneye alalım inşallah. Evet, sanki alkış biraz az oldu. Şöyle kuvvetli bir alkış, kardeşimize bir muhabbet gelsin şöyle. Rabbim razı olsun. Annesine babasına hayırlı bir evlat eylesin inşallah diyelim. Evet, şöyle mumlarımızı söndürüyoruz evvela. Evet, kocaman bir alkış kardeşimize ve kılıcımızı kınından çekiyoruz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Pastamız da kesiliyor. Bir kuvvetli alkış daha alalım inşallah kardeşimize. Onu mutlu eden sizin güzel alkışlarınızdır inşallah. Hayırlı mübarek olsun. Evet, afiyet şeker olsun inşallah. Afiyet şifa olsun diyelim kardeşimize. Fakat pas, pastamız resim çekilecek mi efendim? Yalnız bir dakika, kılıcı yerine koymayalım. Şimdi asıl asıl kılıçla kesmesi gerekiyordu ama kılıçla kesmedi. Şöyle bir kılıcı kınından çekip verelim mi kardeşimize? Haydi bismillah, bir de kendi kılıcıyla kessin. Şöyle yukarıdan aşağı bir saniye. Evet, şöyle kuvvetli bir alkış alalım inşallah. Hayırlı mübarek olsun diyelim ve bir de resim alalım inşallah. Hayırlı mübarek olsun diyelim. Evet.